Dur dur. Hepsini yap, hepsini. Şöyle çevir. Yukarı doğru çevir elini.
Kırarsın lan.
Elini şöyle çevir lan.
<laughs> Kıvır lan. Allah Allah.
Allah.
Şöyle çevir şöyle. Ha şimdi yap. Dur.
Bak şuradan yap, şuradan. Dur öyle çekme dur. Şuradan şöyle bastır şimdi. Bastır.
Tam dinlemedi ya.
Hepsini bastır. Dördünü de bastır şöyle.
Şu yerde yap bana deminki gibi. Çek elini, şu elini çek de yap deminki gibi.
Şu elini çek. Ha, ha bas öyle ha.
Dur bana Zafer dur. Sen baya ilginç bir adamsın ya.
Nasıl oluyor bu ya?
Öbür elini de yap bana Zafer, yapabilecek misin?
Kırmızı yolları.
Öbürkü öyle değil.
Hı. Mesela mesela.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
<laughs> Öyle olmuyor.
Onu alıştırmamış.
Allah Allah. Şu.
Bu manyak sen ya.
Dur dur.
Emi aklı tut da şeyleri doktorlar gibi.
Dur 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 dur. Abi böyle bir şey yok ya. Sırça barnak resmen elinin arkasına değiyor ya.
Kardeşim nasıl olur bu ya?
Şu.
Lan çocuk sen Hızır mızır mısın lan? Baş parmağına bir yokla lan.
Vallahi.
Sırf etten olmaz.
Zaferci.
Dur.
Şu sırça parmağın geri dönüyor.
Hmm.
Yap bana elini de şöyle geri değdir bana. Allah Allah.
İmkanım var ya.
Bize kurt yap gar Zafer en sonunda. Vay koçum benim be, aslanım benim.